İş Dünyası'nda kırmızı et sektörünü konuşmaya devam ediyoruz. Kaldığımız yerden izleyicilerin çok şimdi ilgililer, meraklı soruları var. Hemen fiyatlara ilişkin, özellikle fiyatlar özelinde Relaxes der ki Rusya'da füme et on dolar, ülkemizde et fiyatı çok yüksek, kabul edin. Bu da sahteciliği destekler durumda diyor. Siz ne dersiniz Cüneyt Bey?
Hmm. Şimdi bizim ülkemizde yapılan fümelere füme et, özellikle füme dediği için oraya dikkatini çekmek istiyorum arkadaşımızın.
Hı hı. Evet.
Ee, bizim ülkede füme et etin en değerli kısımlarından yapılır. En değerli kısımlarından yapıldığı için de etin zaten füme edilmeden de değeri yüksektir.
Hı hı.
Ama biz Avrupa'da şunu gözlüyoruz.
Hı hı.
Ee, özellikle Rusya'da da gittim, gördüm ben, bizzat görmüştüm. Etin değersiz yerini füme yaptıkları için o fiyatlar zaten normaldir. Kaldı ki onlar zaten eti Avrupa'dan ithal ediyorlar ve dolayısıyla o çok normal bir şey yani.
Evet.
Bizim
Avrupa'dan ithal eden, e, edilen standart altındaki füme etler.
Tabii tabii tabii. Ve de, etin değerli kısımları da değil.
Evet.
Etin değerli kısımları neresi? Bonfilesi, kontrafilesi, antrikotu gibi yerler. Ki sadece bu değerli kısımlardan bir hayvanda yüzde on çıkabiliyor.
Hı hı.
O kadar değerli. Değerli bir kısımdan yaptığınızda gayet tabii zaten bize maliyeti de bu. Ama biz ülkede onlardan çok daha yapıyoruz ve etin değerli yerlerini yapıyoruz. Onun için bizim fiyatlar onlardan biraz daha yüksek olması çok doğal. Çünkü bizzat canlı Rusya'daki e, yapılan fümeleri gördüm. Etin kaliteli doğru yerlerinden yapılmıyor. Biraz da insanlar bu şekilde algılasınlar.
Evet.
Tamam, ne yapıyor? Etin neresi?
Tek kıssas fiyat olmamalıdır özellikle.
Etin, evet, o olmamalı. Evet, hangi kalite? A mıdır, B midir, C midir? Bu, lütfen bunlara dikkat etsinler. Yani et, öyle bir şey yok. A'sı var, B'si var, C'si var. Ee, ona göre yorum yapmalılar.
Evet. Bu arada izleyicilerden soru ve yorumlar geliyor. Muammer Selçuk, bence davet ettiğiniz yorumcunu, yorumcularınızın etle ilgili tahminlerinde bir numara olduğunu söyleyebilirim demiş. Biz de çok teşekkür ediyoruz. Özdemir Mazlum demiş ki gelişmiş bir ekonomi olmaya çalışırken tarım ve hayvancılığa olan önemi vermeyi unutuyor üreticiler demiş. Üreticiler yeterince desteklenmiyor demiş. Şimdi baktık yüzde on beş civarında diyorsunuz destek ve teşvikler. Yalnız yurt dışına baktığımızda özellikle A B ülkelerinde bu destek ve teşvikler beş ila yedi yıl öncesinden açıklanıyorken bizde geçtiğimiz hafta açıklandı. Aslında hem çiftçimizin hem üreticimizin, yani bu sektörle ilgili tüm çalışanların önünü görmesi açısından da çok geç değil mi? Zaten artık iki bin on beşe girdik.
Evet.
Ne dersiniz Ahmet Bey?
Şimdi e, biliyorsunuz Türkiye'de e, hayvancılığın yapısına e, işte on beş yirmi sene, otuz seneden beri baktığımızda bin dokuz yüz seksene kadar hayvancılık, e, hayvan sayısı, e, üretilen hayvan sayısı hem küçük başta hem büyük başta sürekli bir ilerleme, yani yetmişli yıllardan altmışlardan sürekli artışta e, devam ediyorken e, yirmi dört Ocak kararla bin dokuz yüz seksende hayvancılığa, işte o zamanki yapılan e, şeyde uygulamada hayvancılığa tarıma verilen destekler kaldırıldığında grafikte de net görüyoruz. O tarihten itibaren hayvancılıkta bir gerileme olmuştur. Bu Bizde böyle, dünyada böyle, her tarafta öyle. Eğer tarımı devlet, e, kamu bir şekilde desteklemiyorsa orada gelişme maalesef olmaz. Çünkü hı hı. politikasını oluşturması lazım, desteğini vermesi lazım. E, bunu e, uzun vadede e, bir e, projeyle e, aç, açması lazım ki bu iş yürüsün. yirmi dört Ocak'ta böyle bir e, şey kesintiye uğradı. Daha sonra en son son altı yedi seneden beri e, çok e, Cumhuriyet tarihinin en yüksek şeyleri, teşvikleri e, hayvancılığa verildi. Verilmeye devam ediyor. İşte az önce bahsettik, iki bin on dörtte işte üç milyar civarında bir destek yapıldı. iki bin on beşte yine aynı rakam e, öngörülüyor. O kadar bir destek verilecek. Dolayısıyla bu iş artık destekle evet. ve politikadan oluşuyor. İşte geçmiş yıllarda biz görüyoruz e, iki bin onda e, ki o e, yaşadığımız süreçte iki bin altıda aşırı bir kuraklık, e, iki bin on dörde benzemeyen çok daha e, derin etkisi olan bir kuraklık yaşandı ve yem bitkilerinde aşırı pahalanma oldu. Hatta bulunmadı. E, o dönemde e, süt fiyatlarındaki düşüş söz konusu oldu. İnsanlar ellerindeki süt hayvanlarını kesime getirdiler, ete çevirdiler yüksek e, olduğu için et fiyatları. Dolayısıyla iki bin altıda iki bin yedide yaşanan o e, süreçte iki bin sekiz iki bin dokuzda sonuçlarını aldı. Ne sonucunu aldı? Anaç hayvanlar kesildiği için yeni hayvanlar doğmadı, yeni hayvana yetiştirmedi. Dolayısıyla Türkiye iki bin dokuzda geldiğimizde ithalata mecbur kaldı. Ve geçici dönem olarak ithalat yapıldı. Toplam üç yıl içerisinde yapılan ithalat ihtiyacımız yüzde on kadar bir kısmını dışarıdan biz ikame etmiş olduk. O şekilde Türkiye'de dengede sağlanmış oldu. Tabii ithalat bizim yıllardan beri hep söylediğimiz asla Türkiye için özellikle et ithalatı besicilik için çok doğru bir şey değil. Çok doğru bir yön değil ama o gelmiş olduğumuz tarihte neticede bu Türkiye'nin yüzde işte on beş yirmi nüfusu bunu üretiyorsa e, dolayısıyla yüzde yüzü de bunu tüketiyor. Yani bir aşırı fiyat geçişinde tabii ki e, e, hükümetin veya kamunun bir müdahalesiyle ithalat yapılması gerekiyordu. Yapıldı ama ne zaman ki e, yerine geldi, dolduruldu, o zaman ithalat kesildi, iç piyasaya döndük. Biz sayıya baktığımız zaman ithalat döneminde e, hayvancılığın büyüdüğünü görüyoruz. Biz bunu sanayici olarak ithalatın e, faydalarını, işte Türkiye'de bir kültür oluştu, e, hayvancılığın nasıl olduğunu e, insanımız öğrendi. Yani Türk insanı, sanayicisi, e, besicisi, aracısı Avrupa'ya giderek ya da e, et ithal edilen ülkelere giderek oradaki şekli şemalı gördü, oradaki şey, e, kaliteyi gördü ve o tarihlerde ithalata rağmen Türkiye'de et e, üretiminde sayıda artış oldu. Ve bugün de işte onlar bir şekilde e, şey yapılıyor, e, biz sonuçlarını görüyoruz. Ama ne var ki işte ben e, yine son beş altı seneden beri en kötü dönemlerden bir tanesi oldu.
E, iki bin on dördün son çeyreği işte belli sebeple coğrafi şartlar, işte Kurban Bayramı'nın olması, işte balık mevsimi, etin fiyatlı olması dolayısıyla bir e, sıkıntı yaşanmış oldu.
Evet. Bu arada e, yönetmenimden de rica ediyorum tweetleri verelim mi ekrana? Murat Keskin der ki etin fiyatına aklım eriyor da bir türlü emek var içerisinde ama balığın fiyatına hiç aklım ermiyor. Balık fiyatlarına gerçi balıkçılık sektörü bu yıl acı bir bereketli geçiyor dediniz ama balık yüksek balık fiyatlarına ilişkin kendisinin yorumu böyle olmuş. Şimdi Cüneyt Bey yap...
Onun da hamsiye baksınlar, lüfere baksınlar, kalkana baksınlar, aslında çözerler. Orada da neyi, bütün balık dediklerinde tüm balık çeşitlerini yine birbirleriyle karşılaştırıyorlar. Yani doğru analiz etmiyorlar.
Evet.
Orada sıkıntı yaşıyor. Bakın hamsi üç lira, iki lira, beş lira. Ama e, lüfer ve kalkan e, başka bir şey yani. Bakın değer bir şey, değerli bir değerli olan en değerlisinden yola çıkarak oradan hareketle eğer konuşma yaparsak hiçbir yere varamayız zaten. İyi niyet ve samimiyet her zaman esas olmalı. Dolayısıyla bu kısası yaparken de e, hamsinin kaç para olduğuna baksınlar, lüferin kaç para olduğuna bakınca ortayı alırlarsa doğruyu bulmuş, doğruyu kullanmış oluruz. Kaldı ki denizi de işte e, tabii iyi kullanmamız gerekiyor. Hayvancılıkta hiçbir farkı yok. Eğer doğru kullanmadığınız zaman denizi sanki deniz bitmeyecekmiş gibi falan debi derya gibi öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
O da bir canlı. Ona bakacaksınız, yumurtlama devrini de takip edeceksiniz. Onlar da yakıp yıkıp toplarsanız tabii ki hüsrana uğrarsınız. Biraz da biz bunu yaptık. Biraz da ondan tabii. Onu da kabul etmek lazım.
Evet, kesinlikle. Şimdi yapılan düzenlemelerle özellikle şarküteri etlerinde, şimdi kırmızı etle beyaz et karıştırılmıyor. Şarküteri ürünlerinde sosis, salam, sucuk bunların da bir fiyatta bir miktar yükseldi geçtiğimiz yıllarda.
Evet. Doğrudur.
Artık bu bantta mı seyredecek Cüneyt Bey?
Hmm, evet. Şimdi insanlar şunu da iyi algılasınlar. Eğer daha iyi mamul, daha kaliteli ürün yemek istiyorlarsa birazcık da bu bunlara yansıyacak tabii. Bakın ne kadar önemli. Yine Cumhuriyet tarihinin önemli hareketlerinden biridir. Ee, yüzde yüz mamule geçmek bir devrimdir. Bir devrim. İnsanın sağlığını korumak için e, yapılan her şey çok önemlidir. Ama bu anlamda yapılan şey çok devrimdir. Çünkü ne yerseniz o olursunuz. Ne yerseniz o olursunuz. Bunu hiç kimse kaçırmasın. E, dolayısıyla insanlara üretilmiş olan katkılı ürünler ve malzemelerde kimse salam, sosis, sucuk yerken ne yediğini bilmiyordu. Şimdi ne yediklerini biliyorlar ve dolayısıyla bunların halka, vatandaşa, millete bir dönüşü var.
Evet.
Tabii ki daha pahalı yiyorlar, doğrudur. Aynı zamanda bu yüzde yüz mamule geçmeleri e, ete de e, ne yapmış oldu? Daha fazla et tüketimine neden olduğu için et fiyatlarının biraz da yükselmesinin sebeplerinden biri de budur. Etin gelmiş olduğu nokta belliydi. Bir takım yapılan, ben buna devrim, şuna devrim diyorum. İnanın hakikaten yüzde yüz mamul bir devrimdir.
Evet.
Çünkü ahlaki bir devrimdir. Çok önemli. E, dolayısıyla da bunun da et fiyatlarına yansıması çok güçlüdür. Çünkü nereden bakarsanız bakın yüzde otuz, yüzde kırk daha fazla et kullanılarak bugün o malzemeler üretiliyor, üretiliyor. Yani bu kadar daha fazla et tüketiliyor. Bunun da e, etin daha pahalı olması, daha pahalı yemeleri için sebeplerden biridir yani.
Cüneyt Bey, siz yeme içme sektöründe de e, yer alıyorsunuz.
Evet.
Peki vatandaş et alırken, kırmızı et alırken öncelikle nelere dikkat etmeli?
Evet. E, en önemli alışveriş ettir. Yani et çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Şimdi biz insanlara e, hep anlayacakları bir dille e, anlatmaya gayret ediyorum. Onun için şöyle baksınlar, böyle baksınlar, öyle baksınlar demektense hep şunu öneriyorum. Mutlaka aynı kasaba, hep mahalle kasabına, aynı kasaba, hatta aynı tezgahlara giderek alışveriş yapmalılar. Aksi takdirde e, çok fazla eti, iyi et, kötü et algılamasından çok nasıl et sorunu aslında şu şekildedir. Hangi yemeği yapacaksanız o eti alın. Doğru kısmını, doğru yerini alırsanız doğru et almış olursunuz. Yani sadece temiz et, e, düzgün et almak yetmez. O kadar çok geniş bir yelpaze ki doğru et için bakılan renkler belli. Etin duruşu belli. O, e, beni al, beni ye diye bir, bir görüşü vardır, bir bakışı vardır etin. Onlar o dilden anlasınlar. Ama ne kadar anlatırsak anlatalım bunu, tabii morarmış olmayacak. Tabii ki kararmış olmayacak. Ee, ama en doğru yolu. Bir kere daha söylüyorum. Hep aynı kasaba gidecekler, mahalle kasabına gidecekler ve aynı tezgahlardan alışveriş yaparak bunu çözebilirler. Başka türlü iyi et almayı çözemezler. Çünkü e, o kadar çok sirküle yapılıyor ki etle ilgili, hı hı. bu konuyla ilgili.
Evet.
E, insanların kafaları allak bullak oluyor. Hı hı. Bir kere bu kadar çok insanları allak bullak etmeye gerek yok. Kaçak etti, kuçak etti, her gün oradan, her gün buradan. Bunlarla insanların kafaları meşgul, insanların birbirlerine güvenleri zaten sıfıra inmekte. Onun için bu kadar şeye gerek yok. Sanki algı yaratı, son günlerde bir algı, algı yaratıldı. Nedir? Türkiye sanki kaçak et geliyor ve bilerek giriliyor ve bu insanlara satıyor. Hiç öyle bir şey yok. Türkiye bilerek ve isteyerek kaçak et asla girmiyor. Böyle bir şey yok. Buradaki hikayeyi ben insanların anlaması için ufakta bir açmak istiyorum bu konuyu. Çünkü herkes bu konuyu bilsin istiyorum yani. Bakın, bizim ülkeye zaten ithal et girişi, çıkışı kesinlikle yasak. Böyle bir şey yok. Bunu herkes iyi bir kere bilsin. Buradaki hikaye e, Irak ve Suriye'ye götürülmek üzere Avrupa'dan alınan ve yola çıkan etler. Bu etler bizim ülkemizden geçtiği için bize sıkıntı yaratıyor. Tabii yani bu bizim ülkemize gelsin, burada satılsın diye yapılmıyor. Örnek veriyorum, Mersin limanından, Mersin limanına gelen et limanda ve gemiyle gelir.
Burada mutlaka bir yere inmek zorundadır. Orada bir tıra yüklenmek zorundadır ki gideceği yere gitsin. Buraya kadar bizim hiçbir şekilde ülkemizi bağlayan bir şey yok. Sadece ve sadece zaman zaman her ülkede, her toplumda, her insanın yaşadığı yerde olacağı gibi burada da üç tane uyanık ya da üç tane bilmem ne diyeceğimiz adam bir şekilde bir yolsuzluk, bir usulsüzlük yapmıştır. Ama bunu e, sanki bizim ülkemize sürekli kaçak et giriyor, sürekli kaçak et satılıyor. Böyle bir şey yok. Kaldı ki o etler bir yerden alınıp bir başka ülkeye giderken mutlaka ve mutlaka, yani insanlar o kadar çok korkmalarına da gerek yok yani. Şunu şu e, bir takım mantıktan geçerek yola çıkıyor zaten. O mantık çerçevesi dolmadan zaten arabalara ya da gemilere yüklenip gidemez.
Peki şunu da sormak istiyorum.
Yani şimdi rahat olsunlar. Bizim ülkemizde girişi de çıkışı da yok. E, üç, üç tane bilim adamın ne yaptığı şey zaman zaman meydana çıkıyor.
Evet.
Herkes rahat olsun, onu demek istiyorum yani.
Evet, e, genel anlamıyla e, sektör kayıt dışılık nedir sektörde?
Yani kayıt dışılık işte,
Merdiven altı üretim özellikle.
gayet tabii var.
Şimdi fiyatlarının yüksek olduğu ürünlerde kayıt dışılığın genel anlamıyla Türkiye'de yüksek olduğunu görüyoruz Cüneyt Bey.
Var. Bu, bu, şimdi bunu yok dersek o zaman yalan söyleriz.
Evet.
Ama inanın o kadar ciddi bir çalışma ve denetleme mekanizması çalışıyor ki. Ve, ve bizim kendi dükkanlarımızda biz bunu çok iyi görüyoruz. Yani bizim dükkanlarımıza eskiden denetlemeye gelen insan sayısı yani atıyorum senede iki ya da üç sefer olurdu. Şimdi o kadar çok denetimler her tarafa arttırıldı ki yani çıkan bu konulardan dolayı çok ciddi anlamda bir denetleme mekanizması ve ağı çalışmakta. E, dolayısıyla da herkes çok rahat olsun ama buna sıfır hiç merdiven altı yapılmıyor e, demek de yalan olur. Bunun için de lütfen insanlara önerim doğru markaları, ülkenin ulusal markalarını tercih etsinler.
Hı hı.
Özellikle salam, sosis ve sucukta ulusal markaları ve markaları tercih etsinler. Üç kuruş ucuza alacağım diye herhangi bir markayı almasınlar. Burada da en iyi koruma yolu budur. Ulusal markalar ve markalar, ülkemizin markaları belli zaten.
Markalardan şaşmasınlar diyorsunlar.
Evet, şaşmasınlar. Aksi takdirde etin kilosu belli. Yani otuz liranın altında salam, sosis, sucuk alırsanız e siz o eti bile bile alırsınız. Lütfen biraz da kendileri bir emek sarf etsinler yani.
Bu konuda da kişisel bilinç çok önemli.
Evet. Evet.
Peki Ahmet Bey, ben size de sormak istiyorum. Özellikle son dönemlerde bu Suriye olsun, İran olsun kaçak et e, girişi konusunda çok spekülasyonlar, iddialar var. Siz neler diyeceksiniz?
Yani bu <clears throat> ben <clears throat> özür dilerim, mesele yirmi beş sene oldu. <clears throat> Girdim. E, ilk girdiğim sene de bu vardı. Ee, yaşadığım süre boyunca sürekli oldu. Ee, bugün de var, geçmişte de var. İşte Cüneyt Bey'in izah etmiş olduğu e, şekilde e, işte Güneydoğu'da işte buradan etler e, nakil esnasında bir kısım şeyler e, insanlar bu etleri iç piyasaya e, sürüyorlar.
Hı hı.
Zaman zaman e, şey basında da söz konusu oluyor ama bunlar bizim sektörü etkileyecek, insanları rahatsız edecek bir düzeyde değil. E, zaten kontrol ediliyor. Zaten e, iki üç defa herhalde şey yapıldı. E, yakalandığı için, e, tespit edildiği için zaten basına geldi bu. E, tespit edilmese basına da gelmezdi.
Evet.
Çok bizim e, gündemimizde olan bir konu değil. E, gümrükte olan bir, gümrükte yapılan bir suistimaldir. E, gıdayla, etle bizim e, kendi iştigal ettiğimiz yani şeylerle bir ilişkisi yoktur. Ki neticede şu vardır. E, gayrimeşru olan bir e, ya kayıtsız olan bir ette kayıtsız bir şekilde tesiste kullanılır. O da birbirini karşılıyor zaten. Biraz da bizim o çok gündemimizde olan bir şey değil. Ben başka bir şey söylemek istiyorum. Cüneyt Bey e, az önce <clears throat> et tüketiminden bahsettiniz. Kişi başı et tüketiminden. Şimdi biyolojik olarak da bir insanın e, kilo, e, kendi kilosunun her bir e, şey için bir gram kilosu bir gram protein almak zorunda. E, gelişmiş ülkelere baktığımız zaman e, oradaki e, ülkelerde toplam proteinin yüzde ellisini hayvansal menşeli protein olarak tüketiliyorlar. Türkiye'de ise bu maalesef yüzde yirmi beş civarında. Cüneyt Bey'in bahsetmiş olduğu işte o etten beslenen insanlar işte ya da e, bitkisel e, yönlü beslenen insanlar arasındaki fark buradan kaynaklanıyor. Türkiye henüz o safhaya gelemedi. Yani olması gereken e, tıbbi terim olarak söyleyelim. İnsanların da e, bu proteini muhakkak ve muhakkak yüzde ellisini hayvansal menşeili proteinlerden, süttür, yoğurttur, peynirdir, ettirden karşılaması lazım.
Evet.
Türkiye bu konuda çok e, geride kalmıştır. Ama bunu da
Aslında bir anlamda pek de sağlıklı, dengeli beslendiğimizi söyleyemeyiz değil mi Ahmet Bey?
ya o bakımdan yeterli beslendiğini söyleyemeyiz.
Evet, yetersiz besleniyor halkımız, doğru.
Şimdi bunu yetersiz, bunun e, şimdi altyapısında şunlar oldu. Yıllardan beri, e, son on yıldan beri özellikle işte basının, medyanın e, işte pro, şeyler, e, beşeri tabiplerin, işte e, hocaların e, veyahut da belli kesimlerin açıklamasıyla kırmızı ete karşı işte kanser etkisi var, kalp hastalığını tetikliyor, hı hı. işte ölüm riski var e, gibi bir de zehirleme var veya toksik var, bir sürü şey e, efsane anlatıldı, bir sürü anlatıldı. Ama e, gerçeğe son birkaç yıldan beri özellikle e, bu işin gerçeği ortaya çıktı ki bunların hepsi yalan, hepsi yanlış. İnsanların kırmızı et yemesi gerekiyor. Aslında tüketimde hani biz on üç kilo, on kilogram tüketimde
Belki aşırı tüketimde ama biz o kadar standartların altındayız ki henüz daha e, aşırından bahsetmemiz de doğru olmaz.
ama bakın tabii standart çok altta. Şimdi bir e, şimdi Ramazan geliyor, e, konu şu. Aman iftarda et yemeyin, işte şu hastalığa sahip olursunuz. Aman işte kalp damar hastalığınız olur. Aman şu olur. E, Kurban Bayramı geliyor, yine aynı şekilde bunlar söylüyor. Yaz geliyor, işte aman mangal yapmayın, işte kanserojendir, şudur budur. Yani sürekli bir kırmızı ete karşı bir e, belli kesimlerde şey var, bir tepki var. Halbuki e, bunu kime söylüyor bu insanlar? Zaten bu insan et yemiyor ki. Yani Türk insanı zaten et yemiyor ki. Siz bu insana niye siz et yemeyin diyorsunuz?
Aksine siz bu insanlara kırmızı eti teşvik etmeniz lazım. İşte e, protein değerine bakıyorsunuz, eksiyiz. E, toplam kullanılan kırmızı ete bakıyoruz, eksiyiz. E, üçte birdeyiz, dörtte birindeyiz, beşte birindeyiz. Ben hani Amerika'yı çok örnek almıyorum. Bizim için burada e, en yakın örneğimiz Avrupa Birliği ülkeleridir. otuz yedi kilo, kırk kilogram kişi başı tüketim var.
Evet.
Bizde on üç kilogram. Demek ki dört kat daha fazla et tüketmeliyiz. Yani e, eğer böyle bir şey, e, kırmızı ette böyle bir e, sakınca, böyle bir çekince, böyle bir sıkıntı varsa o zaman bütün Avrupa ülkeleri, hatta Amerika hep kanser olması lazım. Hepsi kalp damar hastası olması lazım. Çünkü bizim beş katımız, altı katımız et yiyorlar. Dolayısıyla bunun yani bilim çevresince bazı kesimlerde bunun daha makul, daha mantıklı olması gerektiğini, hatta et tüketimini söylüyorken yaşa göre, fiziksel yapıya göre tasnif edilmesi lazım. Siz şimdi on sekiz yirmi yaşında bir gence söylediğinizi, şey elli altmış yaşında bir insana söylediğiniz, yetmiş yaşında bir insana söylediğiniz bir tüketim alışkanlığını on sekiz yirmi yaşında inşaatta çalışan bir adama söyleyemezsiniz. O insan e, bedenle çalışan, fabrikalarda bedenle çalışan ya da beyinle çalışan bir insana et yediremezsiniz. Zaten o adam bünyesi düşer, bünyesi zayıflar.
Sadece inşaat değil, gelişim çağında e, beslenmelidir.
Tabii.
Evet, evet, evet.
Kısa bir araya gidelim.
Tabii.
Sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.